Ferhan Kestanlıoğlu diye birini tanıyor musun?
Hmm.
Tanıyor musun?
Şey yapmadım ben.
Sen tanıyor musun?
Ben ilk defa diyor, ilk defa diyor.
Maçın var hakemi. Yani bir güzel, teknik olarak siz anlattınız. Ben de ekleyeceğim bir şey yok. Ben hakeme bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Ya bir pozisyon var. Yani geçtim hadi maçın hakemi Ali Yılmaz. Görüyor da gözünün önünde. Yani formayı çekiyor Thiam'ın arkasından Asensio.
E altmışıncı dakikada diyorsun değil mi? Şey o.
Evet, kaçıncı dakikası bilmiyorum.
Asensio'nun Thiam'ın formasından çekti.
Thiam'ı arkasından çektiği pozisyon. Ya arkadaş oldu hadi diyelim ki maçın hakemi Ali Yılmaz kaçırdı pozisyonu. Sen VAR'daki adam ne yapıyorsun abi?
Ya bu arada itiraf edeyim, ben de kaçırdım ya.
Yok yok gayet net. Gördüm ben.
Böyle.
Hakikaten kaçırdım.
Ben hatta
Görmedin mi pozisyonu?
Hayır, o sırada e, bu şeylere de bakıyorum tabii.
Ha tamam. Yani böyle arkadan çok net bir pozisyon var abi.
ben penaltı diye not aldım biliyor musun?
Yani
City maçı vardı bir de.
VAR'dan dönecek penaltı diye <laughs> yazdım ben not.
ya şöyle söyleyeyim sana yani ben yani oraya var
O kadar net bence de.
Tekrar geldi mi sonra?
yani geldi çok geldi. Var e, koltuğuna oturan bir adamın o pozisyonda maçın hakemine çağırmaması hakemlik meziyetiyle açıklanabilecek bir şey değil. Yani iyi hakem kötü hakemden açıklanabilecek değil. Başka bir şey. Başka türlü tartışmamız lazım. Öyle bir pozisyon bu pozisyon. Bak Beşiktaş'ta da bir tane pozisyon var. Ee, şeyin sakatlandığı pozisyon. Ee, Abraham'ın. O da kornerde belki çekiyor falan.
Evet.
Ama o çekmeyle bu çekme aynı değil. Şey Thiam kafa vurmaya gidiyor. Şey arkadan çekiyor. Ee,
Yalnız sen maçı bu tek pozisyona bağlamıyorsun değil mi?
Hayır, tabii ki ben sizin söylediklerinizi tamam dedim zaten abi.
Ha, altına imza attıysan eyvallah.
Ekstra ben de bir şey daha anlatmayayım yani.
Eyvallah. Hayır.
Ben ben de
Önemli şey, önemli şey bu diyorsan.
Kaç kaçtı pozisyon, o pozisyon?
istiyorsan senin için senin için istiyorsan Talisca güzelliğim.
altmış.
iki sıfır.
altmış.
iki sıfırdı.
Evet, ikinci yarının başı.
Evet.
İlk, ilk, ilk maça başlar başlamaz direkten döndü bir tane top.
altmışıncı dakika ya.
Umut'un e, vurduğu. Arkasından da bu pozisyon. O ara gelmeye başladı. Şimdi bak Murat, bu işler neden önemli biliyor musun? Tabii ki Fenerbahçe Eyüp'ü güle oynaya yendi bugün. Ama maç iki bire gelse başka bir e, şey konuşursun. Yani iki bir başka strese sebep olabilir. Ya bir sürü şey olabilir. Ben bunu da geçtim bak. Fenerbahçe, Eyüp, Galatasaray, Beşiktaş meselesi değil. Hakem üzerinden konuşuyorum meseleyi. Adamın adı ne biliyor musun Muratçım? Sen duydun mu?
Yok duymuyorum.
Ferhan
Abi adını tanımıyor olmamız yanlış yaptın.
Ferhan Kestanlıoğlu.
Ben sana söyleyeyim. Deniz Çoban penaltı, Bahattin Duran penaltı, Bülent Yıldırım penaltı, Erman Toroğlu penaltı, Fırat Aydınus penaltı. Öncesinde de çünkü ben öyle olabilirim. Skriniar'ın bir pozisyonu var. Skriniar bir kendini yere bırakıyor. Orada faul var mı diye baktım. Değilmiş abi. Fırat Aydınus'a göre değilmiş. Mustafa Çulcu VAR devreye girmeliydi. Penaltı. Bünyamin Gezer net penaltı. Talisca kırmızı kart görmeliydi demiş Bünyamin Gezer. Yani o formadan ötürü son adam olarak ya da direkt golü engellediği için herhalde.
Abi neredeyse Süper Lig Süper Lig'de tek maç tek yok, maçı yok.
Şimdi penaltı değil diyen yok. Kesinlikle.
Süper Lig'de tek maçı yok ve sen bugün Eyüpspor E, Fenerbahçe maçına atıyorsun bunu. Abi ataması problemli, hakem problemli, hakemin vermediği penaltı problemli. Ya biz ne konuşuyoruz ki abi? Güzel Talisca'yı konuşalım, Asensio'yu konuşalım, Ederson'u görmedik konuşalım. Konuşalım, bunların hepsini konuşalım da. Abi bu hakemi ne yapacağız biz ya? Yani biz nasıl olacak ya? Ben gerçekten anlayamıyorum. Yani bu hakem Merkez Hakem Kurulu tarafından bu maça neden atandı abi? Ya çıksınlar bir sorumluluk alsınlar ya.
Abi her hatadan sonra adam basacağız ya. Yapma sen de. Hiç ilk defa görmüşüz meğersem.
Abi ben tam Samsunspor maçından sonra bütün Türkiye seferber oldu abi maçta, hakem kararıyla ilgili.
Madem ilk defa gördük. Bir daha almasın mı? Ben o Türkiye'ye dahil değilim abi.
Ay senin için söylemiyorum.
Ben kendi açımdan söylüyorum yani.
Yani Beşiktaş kulübü açıklama yaptı. Yaptı mı bugün Beşiktaş kulübü açıklama yok. Fenerbahçe Galatasaray yapmadı mesela bugün.
Bu dediğine hiçbir şey demem. Galatasaray niye yapmadı?
Yani bence yapması lazım. Yapmıyor Galatasaray.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani ben e,
Şimdi tam pozisyonu görmedim. Bak arıyorum bulmak için de.
atsınlar sana ya.
Abi penaltı ya.
Galatasaray maçındaki ama doksan artı küsurda skor iki bir, burada iki sıfır hani hayır hakem hatası ayrı da olayın infial oluşturması
E tamam. Tamam ne fark eder abi? Verilmemiş bir penaltıdan bahsediyoruz. İkisi de.
Yok bu yangına gerek yok diyorsun sen Türkçesi.
daha doğal diyorum.
Değil mi? Bu kadar yangına gerek yok diyorsun.
Hayır, infi, infial olması açısından diyorum.
Bunu şunun için söylüyorum Murat.
Haluk mantık ya ben renk, renklerden farklı söylüyorum.
Ben bak Galatasaray maçında, Galatasaray maçındaki Samsunspor maçındaki pozisyonla ilgili İbrahim abinin saydığı hakem yorumcularından bazıları pozisyona penaltı değil dedi. O bir yorumdu. Bunun yoruma açık tarafı yok. Yani formadan kafa vurmaya giden adamın arkadan çekilmiş bir e, görüntüsü var. Sen görmediğin için
Şu da hak
Arıyorum şu an.
şimdi anla, anlatamıyorsun.
hak vereceğim şu kadar abi.
Nasıl?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ee, sahiden pozisyon kaçabilir falan ama orada o formayı çekmeyi çünkü hafif böyle şey oluyor. Yaylanıyor da yani forma. E bunu göreceksin, çağıracaksın aslında. Niye görmüyorsun? Niye burada hani bir şeyi mi saklıyorsun diye sordurtacak bir pozisyon. Çok net ya çünkü.
Ama anladığım kadarıyla
Ve baktı da hakem de bir böyle bir hani gözünü havaya kaldırdı. Hani çok çabuk oynattılar sonra. Çok gereksiz bir şeydi. Ne Fenerbahçe'nin böyle bir korumaya ihtiyacı var açık söyleyeyim.
Haluk'un
Ne e, Eyüpspor böyle bir şey hak ediyor. Eyüpspor da ikinci devre elinden geleni de yaptı bu arada.
e çok tecrübeli isimler var aslında kadroda.
Ama ben maçı da maçı da buna bağlamam, ben pozitif bir yere bağlayayım abi. Mesela Fred abi. Fred'in maçtan sonraki yorumu şey dedi. Hani bence şeye de atıfta bulundu. Başkana da atıfta bulundu. Hani direkt başkanla ilgili bir şey söylemediler ama takımla ilgili futbol anlatırken aramızda büyük bir kimya var dedi. Biz güçlü bir aile gibiyiz falan gibi vurgularda bulundu. Ben Fred'de bir liderlik özelliğinin ortaya çıkmaya başladığını düşünüyorum açıkçası. Şey yani istatistiklerden bağımsız ama istatistikleri de şöyle ayıramıyorum. İlk yarı sonunda yirmi ikide yirmi bir pas, yedide altı uzun top, üç top kazanması vardı. Yani tek başına çok iyi bir performans gösterdi. Ve bu Fred bir dönem yoktu.
Tedesco evet. geldiğinde tükenmişlik sendromu yaşayan bir adamdı. Bu kaçıncı haftaydı? Diyelim ki dördüncü hafta. on yedinci haftaya geldiğimizde ki bence bence beş haftadır filan da iyi olduğunu hesap edersek yani sekiz on hafta arasında bir kendi kendini yenileyip tekrar çıktı.
Yavaş yavaş yükseldi ama. Çok net yükseldi.
Çok abi o paslar filan gerçekten mükemmel ya.
Çok net.
Bu arada ben Asensio dedim ama Talisca de, de, demiş Deniz Çoban. Bir şey, e, Bünyamin Gezer bir kırmızı kartta demiş yani. Pozisyon bariz gol şansı da kırmızı kartta demiş yani. Hem penaltı hem.
E dedim ya.
Ha, tamam
Söyledim ya şimdi.
Söyledi söyledi.
bir daha ben şimdi bir daha baktım mı?
<laughs> Bir daha üstünden geçirdim.
Talisca diyor yalnız. Ben sanki Asensio çekiyor gibi görüyorum ama.
Bence de Asensio çekiyor. Yanlış söylüyor. Asensio çekiyor.
Ya bulursan bana göndersin.
Ben baktım çok net eminim. Asensio.
Ben de sanki Asensio gibi görüyorum ama Talisca demiş.
Asensio, Asensio.
Yani o,
Gayet net. Ondan sonra.
Yani ben mesela bu pozisyonu atladım çünkü iki maç daha ve yayınları takip etmeye çalışıyordum ama mesela bir tane hatası şeydi, böyle yanlış kullanılan bir tacı önce oynattı sonra durdurdu.
Ama ne olur şimdi bir şey söyleyeyim. Bu maçı hakem üzerinden okumak Fenerbahçe ayıp bence.
Hayır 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 teknik şeyler, hakemin amatörlüklerinden bahsediyorum.
bu hakem hakem üzerinden okuyoruz abi.
Bir tane offside var, Fenerbahçe pas yaptı çıkıyor bir kontrayla hani golle bunu kesti, offside'a
Ben maçı değil. Kaç?
Offside. Bir tane yanlış offside verdi abi.
döndü. Evet, hayır yanlış değil.
Kaçıncı dakikaydı o?
Oynatması gereken tamam gördüm diyeceksin. Fenerbahçe orta sahada çıkarken atağı kesti, offside attırdı.
Öyle bir şey.
Hatta seyirci büyük tepki gösterdi. Bir tane komik bir taç atışı oldu. Elinden kaydı şeyin.
Sana yolladılar e, videoyu.
E, onu bekliyorum.
Bir bak.
Abi kırk dokuzuncu dakikada bir tane fiyasko verdi. Duran'a çalınan offside'da Duran mesela orta sahanın gerisinden çıkıyor. Boş giderken. <laughs> Kaleye giderken offside dedi.
Ama pozisyon bittikten sonra kaldırdı onu.
E tamam yanlış. Yüzde yüz yanlış yer verdi.
Bu arada Asensio çekiyor ya.
Evet, o Asensio çekti.
Talisca
Aynen.
Tamam tamam açarız abi, çözdük onu.
çekmiyor.
Yani diyor ki Bünyamin Gezer, yani bizim referans aldığımız e, hakem yorumcusu kırmızı kart diyor. Ya penaltı ve kırmızı kart diyor. Ya şimdi kaçıncı dakika? altmış mı? Maç iki sıfır, iki bir oluyor. Fenerbahçe on kişi kalıyor abi. Şimdi maçın sonucuna etki etmiş oluyor mu bu? Güzel, Fenerbahçe bir şey demiyorum abi. İlk yarı iyi top oynadı Fenerbahçe. Ama ikinci yarı altmışıncı dakikada bir penaltı bir kırmızı kart verilmemiş bir hakem var ortada. E biz onu konuşalım.
Bir şey
Ben şu
Yani bunu
söyleyeceğim yalnız kırmızı kart.
bir tek o diyor.
bariz gol şansı diyor ama.
Bir tek o diyor. Yani Bünyamin Gezer diyor.
Ya abi beş kişinin arasında ya tamam da
Kafaya geliyor ama altı pastan kafayı vuracak. Bariz gol şansı işte. Altı pastan kafayı vuracak. Öyle bakıyor.
Abi ben ben hala farkı konuşmak istiyorum. Ben şuradayım.
evet.
Ben mesela e, Mourinho'yu Ahmet Çakar gibi görüyorum. Nasıl mesela hep sahanın dışında kalan, sahanın dışı hep negatiflik konuşan, sahanın içiyle ilgili hiçbir şey konuşmayan, bize hiçbir şey vermeyen, ne yapmaya çalıştığını bilmediğimiz, anlamlandırmaya çalıştığımızda da hakarete uğradığımız, yani gazeteciler ne zaman sorsa siz ne anlarsınız kafasında bir şeyler söyledi ve biz Fenerbahçe'nin oyun planıyla ilgili bir şey bilemiyorduk. Şimdi abi sahanın içinde kalmayı beceren, Fenerbahçe'yi belli bir noktaya taşıyan, yeni denemeler yapan. Şimdi mesela o demin anlattığımız işte bekler içeri evrilsin, işte bekler kanatta bindirsin, kanatlar içeri evrilsin, Fred onlara şey atsın, İsmail burada dursun diyebilen, oyuncular da cesur denemeler yapan, Yiğit Efe'yi E, altı numarada deniyor mesela.
Bindirsin. Evet, ön numara.
Şimdi neydi çocuğun ismi? Haydar diye bir çocuğu gördüm. Ben bunları iki bin yedili gördükçe hoşuma gidiyor mesela.
Evet.
Haydar diye bir çocuğun olduğunu bilmiyordum ben Fenerbahçe'de. Gencecik çocukları yani hem Yiğit Efe oynayabiliyor. Bartu'yu falan soktu oyuna. Tamam kolay maçtı ama abi sokup bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir yandan da beyefendi bir görüntüsü var, tamam mı? Ama şeyde e, Demir Leblebi de şeyde yapıyor. Sarı kartı da gördü. O bir taçtan dolayı nasıl delirdi mesela onu da anlayamadım. Bir agresifliği de var yani.
Ee, şöyle üst üste geldi.
Ben oyunculara da bunun
Yardımcıyla tartıştı. Yani topun tamamı çıkmadı diyor.
bir taç çıktı.
Ee, o Fenerbahçe aleyhine oldu.
Abi o da çok fazla ya. O da
Aynı pozisyon bir daha oldu. Tabii bizim buna yorum yapma şansımız yok. O topun tamamının oyun alanının dışına çıktığı çıkmadığı konusunda, yani çizgide olup görmek.
abi tamam bak.
Orada sert bir tartışması oldu.
Şimdi Haluk'a abi bir e, karardan okuma derken bundan dolayı da normal karşılama ihtimalim yok. Tabii ki Tedesco'nunki de çok saçma. Fazla büyütüyor ama o hani nasıl söyleyeyim uysal kedi değil. Kenarda da agresyon yapıyor. O agresyon da yani futbol takımında da e, abi ben özellikle Talisca bütün tembellerin kendine gelmesinden dolayı söylüyorum. Yani Fred Bezgin Bekir gibi dolaşıyordu. Talisca çizgilere takılıyordu, ayağa kalkamıyordu. Şimdi ikisinin de ben fizikman ne noktaya geldiğini görüp çok hoşlanıyorum bu işten. Bu bölüm bence hani Fenerbahçe'de mutlaka konuşulması gereken bölümlerden bir tanesi.
Bu arada yani e, Duran da son e, zamanların en iyi Duranlarından biriydi yani. Onun da attığı gol. Gerçi bir tane çok net kaçırdı ama mesela orada da güzel bir detay var. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir tane dikti. Ee, ne, ne Yalçın'dı? Robin Yalçın. Robin Yalçın benden çıktı dedi. Korner attırdı Fenerbahçe.
Hmm, evet.
Out verdi hakem. Robin Yalçın dedi ki bana çarptı.
Bunlar güzel işte.
Güzeldi yani.
Helal olsun. Helal olsun abi. Helal olsun kardeşim.
Ee, yani e, şimdi tabii zamanımız da daralıyor. Yani şöyle söyleyeyim. E, benim o gördüğüm, gördüğüm, hayır şey için diyorum.
Yarınlar var. Yarımız var. Merak etme yarın.
Yani Fenerbahçe'nin ilk yirmi beş dakikası, otuz dakikası e, rakibe de bağlı Haluk'un dediği gibi ama en pozitif Fenerbahçe oyununu gördüm.
Ama bir üretkenlik yoktu be baba.
Yani e, frene basmayan. Burada bir tek sana da katılıyorum e, Seten. E, Kerem'in bu işin içine katma konusunda hemen yani hemen şeye gir, devre arasında bir terapiye girmesi lazım Tedesco.
İstatistikle ilgili şunu şu ekleyeyim. Şu, şunu ekleyeyim abi. Bizi çok eleştiriyorlar. Diyorlar ki arkadaş Kerem'in e, top kaybıyla ilgili siz de hani master yaptınız. Sürekli onu söylüyorsunuz. Aslında ne bileyim Galatasaray'da da neydi? E, Sane kaybediyor.
Sane.
Sürekli kaybediyor filan diyenler var. Ama ben şuna da bakıyorum abi. Fred'in geldiği noktada şimdi istatistik önemli. Her şey değil. Ama mesela bende bir veri. yetmiş üç kere topla buluşmuş. elli sekiz tane pas vermiş baba. elli sekizde elli beş yani yüzde doksan beşlik ortalama tutturmuş. Fred sekizde yedi uzun pas atmış. Fred'i nasıl övüyorsam bak ona yakın yine top kaybı yapmıştır. Bakmadım çünkü bunlardan etkilendiğim için mahalle baskısından ya bırak artık şeyden vazgeçtim. Ama abi üç golde de Sen ön tarafta oynayan sol ön oyuncusuysan ve ceza sahasında yoksan, on sekiz içinde yoksan ve topa değmemişsen, yani asist değil, asist öncesinde de yoksun. Bir tek şey de olabilir. E, Duran'ın attığı golde e, Asensio topu kaparken orada adam e, topu kaptıran oyuncu Kerem'e çarptırdı.
Baskı yaptı oraya.
Bir de şey özelliği var. Yani bir Fenerbahçe'nin attığı bir golde çarptırdı, o kadar.
Çarptırdın. Bence en önemli aksiyonu soldan bir son çizgiye indi ilk yarıda.
O baskı da durdu sadece karşısında.
Duran'ın kafasını atamadı. Yani bir karış falan yukarıdan gitti.
Abi ona ben alışmaya başladım.
Aralarında bir şey oldu.
Atamıyor.
Yani en pozitif hücum aksiyonu olarak onu gördüm. Yani söylemek istediğim Kerem.
elli üçüncü dakikadaki Talisca'nın attığı golde offside.
Yani böyle bir...
Offside'tı. Bir de mesela bir aksiyonda o. Offside'tı.
Çıkamadı.
Ceza sahası içinde olduğu tek pozisyonda da hani Talisca gole çevirdi. Çok da güzel vurdu. Aa, Kerem offside'mış gibi oldu.
Yavaş yavaş formayı kaybetmiyor. Onda ilerliyor abi yani. O...
Hayır bir de şunu söyleyeceğim. Bak şimdi. Ee, İsmail çizgisini koruyor sakatlık dönemi haricinde.
Kesinlikle.
Kerem de koruyor ama.
Dediği gibi Fred üstüne koyuyor. Asensio bence gizli lider Asensio, oyun lideri
Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi oynuyor.
Fenerbahçe'de.
Bir de onu da sağa çekmelerine rağmen.
Talisca şu anda e, yani gol vuruşu olarak e, çok üstün bir seviyede. Fenerbahçe'nin bir kere gol vuruşu en iyi oyuncusu. Duran üstüne koyuyor. Sağda e, yani sağ, sağda solda e, bek alternatifleri gelişti. Skriniar öyle, kaleci. Yani bir tek yani her şey iyi giderken iyi gitmemesi bana enteresan geliyor. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Yani her şey kötü giderken bir suçlu gösterirsin. Günah keçisi olur ki olmuştur da Kerem. Galatasaray'da da oldu bunlar.
Çok oldu.
Ama herkes üstüne koyarak giderken
Senin dediğine ben katılıyorum abi.
yani mesela acaba dedim.
Acilen sisteme sokulması lazım.
Hatta hepiniz bana şey yaptınız. Murat da buradaydı. Hani Brann maçında acaba falan yok. Hemen ters tepki. Yani bir şey oluyor mu dedim.
Sakin ol, yanılıyorsun.
Devamı yine gelmedi.
Abi şey İsmail İsmail Yüksek'in e, şu
Bir de bu maç tam onluk maç ya.
Abi.
açıklamasını merak ettim ya. Ben son altı ayda bu camia ne geldi abi son altı ayda Fenerbahçe'nin başına?
Bilmiyorum abi. Ne dediğinden
E,
Bir versin arkadaşlarımız bir ekrana.
anlamadım.
e, kaptanın şey soruşturmasına gitti falan.
Son altı ayda yaşanmayan hiçbir şey kalmadı bu camiada.
Onların...
Her şeye rağmen ayaktayız. Bu taraftar bu camia kendisi sürekli bir... Abi son altı ayda yaşanmayan...
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu çocuğa demişlerdir ki kardeşim git toparlayıcı bir şey söyle. Kaptansın sen. Kaptanlardan birisi.
Ama abi tamam.
Çocuk da çıkmış altı ay yaşa. Bahis'te kaptanı içeride.
Hayır sen ne, neyi...
Bahis'te kaptanı içeride.
Son altı ayda yaşanmayan hiçbir şey kalmadı bu camiada.
Başkanı değişmiş.
E tamam, Galatasaray'da da bahisten bir tane oyuncu içeride abi.
Ondan sonra tamam işte.
Yani ayrıca o zaman Galatasaray'da.
E tabii Galatasaray'da sorsan onu Dursun Özbek'i böyle bir şeyle suçlasalar kim bilir çıkıp ne derler. Yani ne dediğinden bence sorumlu tutmayalım kimseyi ama hani sen diyorsun ki daha da fazlası <laughs> olsa ne diyecek?
Hayır zaten e, durum saptamış yani.
Abi son altı ayda ne olmuş diyorum ben merak ettim abi.
Abi işte bir bahis anlatıyoruz.
İşte bunlar oldu. Yani kafalarını karıştırıyor topçuların demek ki canım. Yani sonuçta sen maça çıkacaksın.
Saha dışında başkan değişti, yönetim değişti diyor abi.
E, güzel bir rakip yakalamışsın. Ligin ilk yarısını bitiriyorsun. Değil mi?
Ee, öyle bir motivasyon içindeyken bir anda bu haberler patlıyor.
Sen buradan neye
Yani
Abi ben son şey var, hep bir
kızıyorsun abi mesela?
etkilenmez mi oyuncu?
mağduruz durumu var ya, ben ona anlayamıyorum.
O oyuncu açısından bir mağdur, psikolojik mağduriyet olabilir.
Tam onu söylüyorum abi. Son altı ayda acayip şeyler yaşandı. Ne yaşandı abi son altı ayda? Ben gerçekten bilmediğim için soruyorum ya.
E işte yani e dediği gibi seçim süreci
Ben anlayamıyorum ya.
Abi oyuncu dediğin,
E tamam.
çalkantılı geçti.
şimdi atıyorum Fenerbahçe o Zagreb maçı da seçimden etkilendiği için. Kasımpaşa maçı bir bir seçim gecesi, nasıl bir kulüpten bahsediyoruz?
Ha kulüpte e, şey oldu, e, kadro dışıları oldu.
Gazetecileri arayıp baba seçim ne oldu diye soran bir kulüpten bahsediyoruz.
Olmadı mı yani? Onları onları da söylüyor işte.
Şimdi büyük ihtimalle İsmail Yüksek de...
Seçim konusu oldu, kadro dışıları oldu, e, bahis soruşturması oldu. Sayın Başkan'ın bugün ifadeye çağrılması var. Yani bunlar
Ya bence onu söylemiyorlar. Onu sakın söyleme demişler herhalde. Herkes böyle bir üzerinden geçti işin. Hani orada keşke daha net anlatsalardı mevzuyu. Hani Fred de işte aramızda büyük kimya var, güçlü aileyiz de bu, bu vurgudalar.
ya o tamamen bir futbolcu bakışı yani oyuna odaklanmak zorluyor yani.
Abi şu şey mağduriyet bölümünü sevmiyorum yani. Bir başımıza neler geldi? Ne geldi abi başınıza? Bir şey gelmedi yani. Bugün başkanınız, Fenerbahçe Kulübü Başkanı gitti ifade verdi.
Ne olsun istiyorsun yani? Yıldırım mı düşsün?
Hayır abi. Yani benim ne dediğim anlaşıldı mı?
Yıldırım mı düşsün şeye? Anladı, anladık abi, aynı şeyi söylüyorsun.
E tamam.
Anladım tabii. <laughs> Anladım ama hayır, çocuk da toparlayamamış o kadar.
Bir ma niye ne mağduriyeti var burada? Fenerbahçe'de başkanlık değişti. Değişti abi, başkanlık değişti. <laughs> Ne oldu yani başkanlık değişince?
İşte yani kafaları demek ki e, kurcalıyor yani.
Olağanüstü seçim değil mi abi?
Hatta öyle bir soru gelmişti yani bu.
Olağan seçim ya, tarihi belli abi. Her şeyi belli bir seçim ya.
Nesi olan ya?
Eylül'ü aldı işte abi.
Tamam da yani o, olağanüstü seçim abi.
Yok ama o imza toplandı şey
Olağan seçim.
Tamam, imza toplandığı için olmadı.
ha.
Kendisi açıkladı yani.
İşte on beş ay sonra olacak olan.
Tamam da o olmasaydı, toplanmasaydı olacak mıydı?
Kendisi verdi şu an. Belliydi yani. dört ay önceden belliydi seçimin Eylül'de yapıldığı.
Yani ha, onu bile katıyor olabilir. İmzalar toplandı, şampiyonluğu kaybettik, öyle oldu. Mourinho şey oldu, içimizden geçti filan, belki de öyle bir şey var. Mourinho'yu da çocuk hepsi birden kattı. Ha Fenerbahçeliler şanslı diyebilir misin abi? Sen nasıl diyebilirsin mesela anlamadım.
Her şeye rağmen ayaktayız <laughs> bölüm bana şey geliyor yani. Yani bana tuhaf.
Sen niye şey yapıyorsun?
Yani tamam sen onun psikolojisini yaşamıyorsun Haluk.
<laughs> Nereden abi? Kelime bak. Hakeme takıldım Fenerbahçe olunca
Yani çocuk o takımın içinde
Abi
kelimeye takıldım.
yaşadığı psikoloji farklı olabilir.
ben kelime İsmail İsmail Yüksek söylüyorum. Genel bir yaklaşım var Fenerbahçelilerde.
Ha, onu bilemem.
Hep bir mağduruz durumu var.
Ben İsmail. Yani şimdi e, dediğin gibi Talisca yaşamıyordur.
Yani bir
Yok be baba.
Asensio onun gibi yaşamıyordur.
hep bir mağdur durumu var abi.
Yok.